Kardeşim biz geldik. Kapıdayız. Neredesiniz? Oradalar. Çok sıcak. Antep burası. Komiserim sıcağı meşhurdur. Bir de kebapları çok meşhur. Öyle müşür. mi? Al Ömer al. Ben yedireceğim sana kebap. Komiserim, şahıs şu evde kalıyor. Dosyası var elimizde. Adam uzun zamandır temiz, hiçbir şeye karışmadı. Hatta ara ara gelip bilgi veriyor bize. Bu sefer karıştı. Hem de büyük bir şeye. Hadi. Kimsin? Kargo. Kargoluk bir şeyim yok benim. Yanlış geldin. Aç kapıyı aç polis. Bana bak sakın arkadan arkadan kaçayım deme. Kalabalık geldik. Durduk yere delik açılmasın bir yerinde. Aç. Akıllı adamlar çok seviyorum. Yürü. Hoş Afiyet. bulduk. Hoş bulduk, hoş bulduk. saklıyorsan söyle boşuna uğraştırma bizi. Yok yeminle ablacığım bir şey satlamıyorum. Hadi ya. Gözlerin öyle demiyor ama fıldır fıldır. Ne var içeride? Ne bunlar? Ne bakıyorsun lan mal mal? Ne bunlar? Cevap ver. İlaç. Hadi ya. Baksana. Bana bak. Adam gibi konuşmayayım canım sıkma. Zaten abim dışındasın abla diyorsun. Elimde kalırsın. Niçin bu ilaçlar? Nereye gidecek? Koli koli yığmışsın içeri. Ne olduğunu bilmiyorum valla. Bana ilaç listesini ve kimin adını alacağımı söylüyorlar. Ben ne topluyorum. Sonra gelip benden alıyorlar. Ömer bak bakayım. Ne işe yarıyormuş bu ilaçlar? Ömer. Evet. Bakalım daha neler çıkacak. C vitaminleri geldi. Her yere saklamışsın. İyice bak. Gaziantep'teki aracı kim için kiraladın? Yemin billah ederim ben İstanbul'da yapacakları saldırıyı bilmiyordum. Kirala bunu dediler, ben de kiraladım. Ne biçim adamsın lan sen? Ha? Kiralıcılar kiralıyorsun. İlaç alıyorlar, alıyorsun. Bana bak, adam gibi cevap ver bana. Senin yüzünden yüzlerce insan öldü, elimde kalırsın. Anlamıyorsun değil mi? Ha? Sana bunu yaptıranlar öldürür seni. Ya bana faydan dokunur hayatta kalırsın, ya seni ifşa ederim kafana sıkarlar. Seni korumak için kılımı kıpırdatmam. Al sana hayatta kalma fırsatı. Sen bir düşün. Haptor bin Said. Adama Efraim var. O bana ulaşıyor. İlaçlar peki? Onlar aldırıyor. Komiserim, bu ilaçlar lösemili çocuklar için. 7 ila 15 yaş aralığındaki çocuklar için kullanılıyormuş. Haftor'un çocuğu hasta değil mi? Bilmiyorum. Ulan ne sorsam bilmiyorum diyorsun. Sonra bilgi gibi çekiyorsun. Mesajın var Zahir. Açılmıyor. Haptor'un adamı değil mi bu? Gir şifreyi. Bana bak delirtme beni. Üzülme. Şansını zorlama. Hayatta kalma için tek fırsatım benim. Gir. İlaçları sonra alacağım. Yarın sabah da doktoru kaçıracağız dediğim gibi. Dikkatli ol. Sen şu hikayeyi en baştan anlatsana. Komiserim, sizce bu iyi bir fikir mi? Emin miyiz? Eminiz Ömer. Abdurrahman has adamını yakalamak istiyorsak bundan iyi fırsat mı olur? Onlar doktor almaya geldiklerinde biz onları alacağız. Gübra. Teşekkür ederiz Aylin Hanım. Afiyet olsun. Sağ olun, teşekkürler. Benim yapmam gereken nedir tam olarak? Evinizde oturmak. İki arkadaşımız evde size eşlik edecek zaten. Ben sizin aracınızla yola çıkacağım. Gerisi bizde. Peki Canan Hanım neden ben? Uzmanlık alanınızla alakalı. Lösemi hastası bir çocuğa bakmanızı isteyeceklerdi. Çocuk bu ilacı kullanıyor. Çocuklar için bu ilaç. Bunu kullanıyorsa ameliyatta kurtarılabilecek bir seviyede demektir. Üzücü. Keşke çocuğa ulaşma şansımız olsaydı. Belki kurtarabilirdik. Keşke.